Hocam kiracı olmak çok zor. Bir evim olsun diye dua ediyorum. Siz de benim için dua eder misiniz demiş. Dua ederiz ama kıymetli kardeşlerim, hani bir söz var ya, balığı mı verelim, balığı tutmayı mı öğretelim? En iyisini yapmak lazım. Balığı tutmasını öğretmek lazım. Müslümanlar kıymetli kardeşlerim, çarşamba günü öğlen ezanı ile ikindi ezanı arası 2 rekat hacet namazı var. Bakın, çarşamba günleri öğle ezanıyla, yani öğle namazıyla ikindi namazı arasında hacet namazı var. 2 rekat hacet namazı kılarsanız Allah'ın izniyle Allahu Teala'dan ne isterseniz, bu da test edilmiş, onaylanmış. Allahu Teala Hazretleri duaları kabul ediyor. Eğer ilk haftada duanız kabul olmazsa ne yapın? Duanız kabul olana kadar bunu her hafta ne yapın kıymetli kardeşlerim? Tekrarlayın Allah'ın izniyle.